Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle en kolay ana yemek tariflerinden bir tanesi olan tavuk şiş tarifi hazırlıyoruz. Bu tavuk şiş tarifi size mangalı bıraktırır. Evde mangal tadında tavuk şiş tarifi hazırlamak istiyorsanız mutlaka bu tarifi deneyin. Denemesini istediğiniz arkadaşınıza gönderin ve kanala abone olun. Hemen tavukları hazırlayarak başlayalım. Yarım kilo tavuk eti kullanıyorum. Göğüs eti ve but eti karışık olarak kullandım ben. Tavuk etini küçük küpler halinde doğrayarak hazırlıyorum. Ama böyle çok minik küpler halinde değil tabii ki, orta boyutta olması ideal olanıdır. Şöyle göstereyim, bu boyutlarda keserek hemen tavuk etini hızlıca hazırlıyorum. Eğer tavuk but eti kullanırsanız tavuk şişler çok daha yumuşacık olacaktır. Tavuk göğüs eti kullanırsanız da marine sosunda uzun bekletmenizi tavsiye ediyorum. Marine sosu için iki yemek kaşığı süt, iki yemek kaşığı zeytinyağı, yarım yemek kaşığı salça, bir yemek kaşığı limon suyu, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı tatlı toz biber, bir çay kaşığı da sarımsak tozu ekliyorum. Sarımsak tozu yerine bir diş ezilmiş sarımsak da kullanabilirsiniz. Şimdi tavukların marine sosunun hepsini iyice karıştırarak hazırlıyorum. Sosu karıştırdığımız zaman böyle çok güzel kıvamlı şahane bir marinasyon sosu oluyor. Doğramış olduğumuz tavukları hemen sosun içerisine alalım ve sos ile tavukları güzelce karıştıralım. Her yeri sos ile bütünleşince tavuk etin üzerini kapatıp en az dört beş saat buzdolabına dinlenmeye kaldıralım. Eğer vaktiniz varsa bir gece öncesinden hazırlarsanız tavuk eti çok daha lezzetli ve çok daha yumuşacık olacaktır. Vaktiniz yoksa da en az dört beş saat dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Tavukları güzelce dinlendirdim, buzdolabından çıkardım. Şöyle tekrar bir karıştırıyorum sosuyla birlikte. Ve ardından tavuk şişleri hazırlamaya geçelim hemen. Çöp şişe iki parça tavuk ve bir parça biber olacak şekilde tavuk etlerini takarak hazırlıyorum. Hem yeşil biber hem de kırmızı biber kullandım ben. Dilerseniz tek bir biber çeşidi de kullanabilirsiniz. Onları da yine tavuklarla aynı boyutta olacak şekilde keserek hazırladım. Görsel olarak da çok güzel görünüyor böylelikle. Eğer tavuk şiş nasıl yapılır diyorsanız, evde tavuk şiş tarifi hazırlamak istiyorsanız ve tarif arıyorsanız bu hazırlamış olduğum fırında tavuk şiş tarifini mutlaka denemelisiniz diyorum. Gerçekten mangal tadında tavuk şiş şahane lezzetli oluyor ve o kadar pratik bir yemek tarifi ki beş dakikada hazırlayabileceğiniz kadar kolay bir yemek tarifi oluyor. Hemen şipşak hazırlayıp fırına verip pişirebileceğiniz en lezzetli, en kolay ana yemek tariflerinden bir tanesi. Ramazan akşamlarında da iftara hazırlayabileceğiniz şahane bir yemek tarifi oluyor. Tam bir iftar yemeği tarifi, tam bir Ramazan yemeği tarifi.
Yanına bir pilav, salata ile servis edebileceğiniz çok lezzetli ve şahane bir öğün olacak. Tavuk şişlerin hepsini hızlıca hemen hazırladım. Vermiş olduğum ölçülerle sekiz adet tavuk çöp şiş hazırlamış olduk. Yaklaşık üç porsiyon diyebilirim. Çünkü iki çöp şiş bile bir insanı doyurmaya yetecek doyuruculukta oluyor, öyle söyleyeyim. Şimdi bir tane de patatesi böyle bir tırtıklı kesecek yardımıyla keserek hızlıca hazırlıyorum. Kullanacağım fırın tepsisinin içerisine bir fırça yardımıyla yağlıyorum ve ardından dilimlemiş olduğum patatesleri tepsinin tabanına yerleştiriyorum. Patateslerin üzerinden de bir fırça yardımıyla biraz sıvı yağ sürüyorum lezzetlenmesi için ve biraz da tuz serpeceğim ama tuzu burada göstermeyi unutmuşum. Ardından hazırlamış olduğum tavuk çöp şişleri patateslerin üzerine tek tek yerleştiriyorum. Eğer kullandığınız tepsinin boyutu büyük olursa patatesleri tavuk çöp şişlerin yanına da yerleştirebilirsiniz. Hiç fark etmez. Tavukların tamamını yerleştirdikten sonra şimdi hazırlamış olduğumuz tavuk çöp şişi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına pişmeye gönderiyorum. Yaklaşık yarım saatte tavuk çöp şişler çok güzel bir şekilde pişiyor. Hemen yine de kontrol ediyorum tabii ki hem patates hem de tavuk pişmiş olduktan sonra fırından çıkarıyorum ve servis edip size de göstermek istiyorum. Böyle şahane bir rengi oluyor. Lezzeti ise gerçekten muhteşem. Yumuşacık tavuk şiş tarifi hazırlamak istiyorsanız mutlaka bu tavuk şiş tarifimi deneyin diyorum. İnanılmaz nefis tavuk tariflerinden bir tanesi. Eğer fırında tavuk hazırlamak isterseniz, fırında sebzeli tavuk tarifi düşünüyorsanız bu şekilde deneyin. Gerçekten lezzetine, tadına doyamayacaksınız. Hemen şöyle tabağa alıp size göstermek istiyorum. Gerçekten hem görüntüsüyle hem lezzetiyle şahane bir ana yemek tarifi hazırlamış olduk. Eğer hazırlamış olduğum bu tavuk şiş tarifini beğendiyseniz mutlaka videoyu beğenin. Denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşın ve yeni tarifler için kanala abone olun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.